Merhaba arkadaşlar, bugün size bir oyunu göstereceğiz. 5 dakikalık bir video olacak, çok olmayacak. Yüklemesi çok zor. Nova 3 1 GB'lık oyun, hemen girelim. Ben bunda birçok yer açmıştım ama ben size baştan göstereceğim.
Folsom's death should have marked the Dominion's demise, but after 4 years of intensive
Az konuş.
This is SG-1 to Actual.
<clears throat> Arkadaşlar ben küfür etmem.
Do you read? Warden to Actual.
Edersem de eşek falan derim.
Please respond. Yelena, do you read me? Damn.
Arkadaşlar böyle bunu vurarak da zıplıyoruz. Ben bundan önce bir video çektim de bir sorun yaşandı. O yüzden bunu 5 dakikalık yapacağım. Geçelim. Yapay zekalarla oynuyoruz. Ben hemen ortaya böyle dalıyorum. Ama öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ölmedim. Arkadaşlar canımız kendi kendine doluyor. Bunda bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bunu... Oh, öldüm. Baştan başlıyoruz. Arkadaşlar burada kaydetmek de var. Kaydedebiliyoruz. Ve ortalığa dalarsak ölürüz tabii ki. Kısa bir video olacak. Belki sizin için 7 dakika falan çekeriz. Öldüm diye. Böyle hiç olmazsa görün nasıl bir oyun. Sonlarını falan da.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaydediyor. Şimdi loading yazsın da bak görün. Arkadaşlar böyle kapını açabiliyoruz ancak bu böyle silahla falan yok. Şimdi işaret çıkacak. Böyle vurdukta kapını açalım. Çok iyi gidiyor. Ama bu böyle giderse öleceğim. Evet. Güzel. Canımız sanırım bu. Ben de hiç bilmiyorum. Can başka bir burada var. Öl lan. Evet arkadaşlar, bunu da şurada temizleyelim. Arkadaşlar merdivenden çıkmayın çünkü olmuyor. Gelip burada asansörde bekleyin. Şimdi arkadaşımız gelip asansörü çalıştıracak. Gelsene. Tam Evet. Sana evet geldi. Sandım ki ölmemiş biri var. Ben varım. Seni mi öldüreceğim? Seni mi öldüreceğim? Arkadaşlar ben bir kontrol edeyim. Evet geldik. Gelin. Ölmüş biri yok yahu burada. Bug oldu sanırım. Arkadaşlar biri kalmış. Yoksa oyunda böyle bir şey olmaz. Gidip öldürelim. Evet arkadaşlar işte bu. Şimdi gidebiliriz. Ben de diyorum oyunu dondu, ne oldu? Evet şimdi gidelim. Şimdi bakın asansörü çalıştırayım. Arkadaşlar bu sahneyi izlemenizi isterim. Çok güzel sahne burası. 6 dakikaya geçti.
Arkadaşlar
Sir! Sir, can you hear me? Are you okay?
evet arkadaşlar geldim.
How many fingers am I holding up?
Bunun kaç olduğunu soruyor.
Looks like 87.
Can you walk, sir?
We should get off the street. Explosion like that probably got someone's attention, right?
Yeah. Here, give me your hand.
Kaldırsanız da 2 saattir mal gibi bakıyorsunuz üstüme.
Steady now, Commander.
Just call me Cal.
Huh, like Cal Warden. Must be rough sharing a name and rank with the savior.
Arkadaşlar bir dakika falan sonra
Echo 1 to Actual. Do you read me? Actual, this is Echo 1. Please respond.
I don't like this, sir. I don't like this one bit.
arkadaşlar bu karşıdaki iplere dokunmayın.
Afraid of the dark, Cal? Want me to hold your...
Çünkü bakın elektrik var bunun burasında. Bu kim? Bu kim?
What the hell was that?
A psyker bandit's playing with us.
Ya öldüm işte.
Save your ammo. You're gonna need it.
Arkadaşlar
I heard you, Commander. Get your targets and keep your eyes open.
can barımız arkadaşlar burası. Evet gidelim. Gidelim. Evet arkadaşlar böyle verilen bölgelere gidiyorum. Ölürsem eğer videoyu bitireceğim. 2 dakikaya 10 dakika olacak. 2 dakikadan sonra 2 dakikadan sonra bitiririz videoyu. Seni kim veriyor? Evet, işaret falan var.
Damn, it's blocked.
Ben sanırım az önce buraya geldim ama saymadı.
Let's try the one on the next floor.
Evet, buradan şimdi gideceğiz. Şu silahı da buradan alayım. İşte bu.
Look out! Where'd he go? Where is he?
You okay, Private?
Yeah, thanks, Sarge.
Bir dakika kalmış. Arkadaşlar bununla böyle koşabiliyoruz hızlı.
Shoot it! Shoot it! Damn it!
Arkadaşlar bu görünmez oluyor.
Evet, öldürdüler. Arkadaşlar, isterseniz videoyu burada bitirelim. Şimdi arkadaşlar, bu oyunu isterseniz indirebilirsiniz. Android'de var, Samsung'da var, iOS'ta da var. Ücretsiz, paralı olan da var. Başka bir videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.